Evet, plan nedir? Ne yapıyoruz? Bana fark var.
Ismarlayan var mı? Ismarlayan var mı? Ismarlayan var mı? Almayacağım. Teçhizat lazım.
Burada bile direniyorlar.
Ne var?
Yarım kalmıştı söylediğim, dur. Amına korum senin.
Senin ananı götünü öyle bir pandik atayım ki parmağımın ucunda bir adet Tekirdağ köftesi olsun senin maganda amına kodum magandası.
Neden Tekirdağ peki?
Sana bir çakarım, gözünden sıçan boku dökülür, kulaklarında zil çalar orospu çocuğu senin.
Neden Tekirdağ?
Bıdı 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 kes sesini.
Oğlum bu deli bununla uğraşılmaz amına koyayım. Salın orospuyu.
Abla sövme.
Uğraşma zaten.
Abla sövme, annem kızıyor.
Annen elimde.
Abla sövme.
Annen elimde. Annen elimde.
Yarram da elinde olsun o zaman, ne dersin?
Annen elimde.
Yarram da elinde olsun.
Annen elimde.
Al elini, çek boğazına.
Annen elimde.
Bak yaparsın, seversiniz. Soktum bu nefesini keser.
Abla arkanda abla.
Annesi sikişken seni.
Orospum benim, küçük orospum.
Annesi fahişe seni.
Yarrağım için yalvaran köpek seni. Gel buraya.
Orospu evladı.
Senin var ya elini kolunu bağlayıp sikeceğim seni. Amına kodum kahpesi.
Azmış amına koyayım. Amına koyayım amaçı amparator seni. Laflara- laflara bak.
İmparator değilim ama imparator olurum yemin ediyorum.
Laflara bak.
Yarrağımın üstüne tepinirsin.
Amaç seni. Amaçı amaçı amaç.
Amına kodum çocuğu.
Orospu seni.
Senin rap dönemi galiba.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Orospu çocuğusun.
Dönemin bitince
A'da
Annen sikişken.
ekle beni de seni bir sikeyim azgın olursun.
Annen sikişken. Anladın mı? Baban pezevenk. Piçin önde gideni.
Sigara yakacağım da amanı yaklaşırsan ateşiyle yakayım onu.
Oğlum senin götünü şamarlarım ha.
Harbi mi? Çok severim. Oradan da sen tam tersini yaparız, ne dersin?
Spike bende.
Bence de. Aynen.
Son otuz saniye.
Götten sikilmeye çok alışkınsın herhalde. Amına koyayım, siz evlenmelisiniz yazmış şey çetede.
Hazır.
Teçhizat lazım.
Ben orospularla evlenmiyorum ya.
Abla kusura, kusura bakma abla, hoşuma gitti muhabbetiniz, ondan öyle yazdım.
Annen babanla evlenmiş ama.
Bir de seninkiyle evlenmiş ama orospu.
Yo, baban annenle evlenmedi mi senin? Baban mı doğurdu seni orospu çocuğu?
Ben de diyorum ki bak sen beni algılamıyorsun. Senin anan da babanla evlenmiş diyorum orospu olarak.
Benim babam bir orospuyla evlenmedi ama senin baban bir fahişeyle evlenmiş.
Hızlı hızlı.
Hayatın acı gerçekleri işte.
Sen babanı biliyor musun? Onun bunun çocuğu. Ha, onun bunun çocuğu.
Hayatın acı gerçekleri işte. Babası pezevenk senin maganda.
Bak seni cami önünde dilendirirsin.
Maganda seni.
Şaşkın
Magandasın oğlum.
Bak camide kalabalık olur.
Oğlum sen magan-
Bir yarak veririm sana.
Gücünü pofu.
Magandasın.
Çık lan önümden orospu.
Ben
Pezevenksin. Götünden sikeyim seni. Senin yüzünden ölüyorum. Orospu.
Pezevengim. Senin pezevenginim doğru.
Götünden sikeyim kilo.
Senin pezevenginim doğru söylüyorsun.
Amına
Berroşum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla ses kasamıyorum ama ayıp oluyor.
Yarrağımın üstüne berroş yazacağım. Böyle yalıya yalıya büyüteceksin onu, tamam mı?
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Bir şey söyleyeyim mi? İğrenç bir insansın ya. Kanka istesene.
Harbi amına koyayım ne iğrençsin ya.
Kanka istesene.
İsteyeyim gelin gel. Aa, bana bana demiyor, ben kocasıydım onun.
İste, iste.
Hadi hadi hadi.
Orospum.
Lan sus anneni sikerim tokatlarım bak.
Pezevengim benim piçim.
Of of.
Beraberliğimiz burada bitiyor.
<laughs> Bilmiyorum amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Evlenmeliymişiz öyle diyorlar.
Şok ver.
Vallahi duo
Ne
Sen bir sus
değiliz de.
olduğumuzu?
ananı sikerim bak senin de.
Spike düştü.
Ne olduğumuzu?
Görüş kısıtlanıyor.
Patlat şurayı pofu.
Ne olduğumuzu bu kadar belli etmeyi mi anlamadım.
Kaybol.
Babam diyor ki babam olduğunu bu kadar belli etmiyor.
Hedef etkisiz.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oğlum.
Dolduruyorum.
Ben seni ne zaman siktim de çocuk doğurdum, böyle çocuğumuz var lan bizim orospu.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya.
Hayır sen neden karışıyorsun onu anlamadım şu anda. Bizim ilişkimize niye karışıyorsun?
Hayırdır amına koyayım sen bizim niye kar karışıyorsun lan harbiden? Yarrağıma bak.
Bizim ilişkimize niye karışıyorsun sen?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bizim ev, evleneceğiz belki.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Evleneceğiz. Sen niye bizim ilişkimize karışıyorsun?
Çocuğumuz olmak istiyorsan senin gibi çocuğumuz yok bizim. Atarım seni camiye.
Valla eldivenle bile sevmem amına koyayım.
Sana dedim ama bak o son şeyi içine atmayayım dedim, sen illa istedin. Dedim orospu çocuğu olacak diye.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Şok ver. Ah, kızdım ama. Dolduruyorum.
Ne yaptın?
Taraftan.
Domal sus.
Hadi hadi hadi.
Çok konuştun.
Of erkek ya.
Spike B'de düştü.
Arkam geliyor amına koyayım imdat.
Bir düşman kaldı.
Erkek ya. Erkeğimi aldım açı. Orospumu aldım açı.
Birazdan seni de alacağım kucağıma.
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı.
Karım benim, orospum benim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Piç.
Konuşma orospu.
Ben kaçar.
Piç.
Sikerim sus, bağlattırma kendini sabah sabah.
Ya deadlock.
Ananla babandan çok görmüşsün herhalde de ondan böyle konuşuyorsun orospu seni.
O o pem, pembe kelepçeyle bağlarım bak seni ha.
Götüne girsin.
Hangisi?
Zoruna gidenin borusuna girsin.
Hangisi? Hangisi?
Ben direkt böyle götüne gireyim boylama.
<laughs> Böyle.
Sen benim karıma niye giriyorsun?
Boy.
Sikerim seni orospu çocuğu.
Lan sen ne diyorsun? Anneni sikerim bak, döver öldürürüm o anneni bak.
Amına koyayım burundan konuşma sikerim ananı senin.
Mezarına işerim sonra.
Orospu çocuğu. Tıkala burun amına kodumun çocuğu.
Şaşkın hedef buldu.
Ya senin o burnunu nasıl sokayım senin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum git kendi burnuna sok lan orospu çocuğu.
Spike yerleştirildi.
Nefes alamıyorsun.
Girmiyor kanka, bende delikler kapalı.
Sizin yüzünüzden oynayamıyorum ya.
Sanki çok oynuyorsun amına kodum bronzu. Sus.
Ölmek için bizi bekliyorlar.
Sikerim seni ha.
Bugün benim sıram ama olmaz.
Şamarlarım seni.
Bugün benim sıram yok sende. Küçük orospum benim.
Lan sus, sikmeyin belanı.
Orospum öldü.
Baban da öldü gel.
Çocuğumuz da ölmüş, görüyor musun bak.
Baban orada bak, baban burada öldü bak baba.
Spike A'da düştü.
Orospum bak görüyor musun?
Efendim.
Kılıç gibi yarram var böyle.
Efendim.
Ya ses kassa zaten oynayacak sanki amına koyayım. Bak aldı ağzına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak seni klavye mouse'la döverim çocuk.
Ya ben seni monitörle döverim.
Son otuz saniye. Spike A'da düştü.
Kasayı kafana vururum orospu.
Ananın wifi kablosuna sokayım seni piç kurusu.
Üstüne flash bellek sokarım amına koyayım.
Arkanızdayım.
Wi-Fi
Üstüne koyar mısın içine?
Oğlum bak seni
Öndeyim.
İçine koyar mısın?
dolabına sokar orada domaltı domaltı sikerim ha. Amazon'dan sipariş ettim otuz beş santim değil de ananın götüne girsin senin.
Jet ne var elinde?
Amına koyayım.
Bana atar mısın?
Teçhizat lazım.
Küfür ediyor amına koyayım.
Kes sikerim ağzını.
Teşekkürler.
Bak sikeceğim seni ha.
Senin hayatında hiç burnun kırıldı mı?
Bende de şu var. Dur bak bir göstereyim mi?
Çok kırıldı merak etme.
Ya da alayım.
Orospu.
bir daha kırılacak gel sen de.
Karım benim, orospu karım benim.
Olsun olsun.
Bir daha kırsana.
Şaşkın hazır.
Sikin kırılır inşallah.
Kırırım gel yanıma. Sorum sana var ya.
İnşallah sikin
Allah'ına kavuş.
Üç santim sikin vardır inşallah o da kırılır.
kırılır. Aa, Instagram'dan atayım sana on dokuzlu da ağzında sulanıyor.
Amına koyayım salak.
Hadi hadi hadi.
Kullanıcı ismim. Oyundaki ismim.
Tamam ekleyeceğim birazdan.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçış yok.
Anneni sikeyim eğime bak sola bak amına.
Dört vurmuş köpek.
Son sayı.
Hadi. Vakit daralıyor.
Ya yemin ederim eğimime çıkamazsın amına koyayım.
Mesaj isteği şey mesaj isteği gönderilmiyor.
Rankın ne?
Direkt al yazacağım ben sana.
Var ya eğimime çıkamaz.
Desteğe gönderilmiyor mu? Sen eskort musun lan?
Duydun mu orospu?
Eskort musun sen?
Ne eskortu amına koyayım?
<laughs> Siktir git.
Dolduruyorum.
Amına kodumun çocuğu.
İstek kabul etmiyorum. Anası fahişe seni.
Tamam kesin aynen.
Tüm gücünü göster.
Sen ha- sen- Sen yemin ediyorum eskortsun bu arada ha.
Takip al ben yazacağım sana ananı sikeceğim sonra
Dövmeli eskortum benim.
Çekilin yolumdan.
Orospuya bak ya. Annesinden- Kişi kendinden bilir işte annesinden biliyor.
Eskortum benim. Ben Bursa or Bursa orospusu.
Annesinden, annenden biliyor herhalde.
He, maşallah.
Annenden biliyor amına koyayım.
Senin şimdi mafya manitan da vardır, ona da veriyorsundur.
Spike B'de düştü.
Değil mi?
Bir düşman kaldı.
Annenden biliyorsun orospu.
Ha, Bursa orospusu seni. Yörük de orospusu var ya, en güzel sikilenler bunlar bu arada arkadaşlar.
Annenden biliyor.
Aklınızda bulunsun.
Kazanan alır.
Uçuralım şunları. Ben kaçar.
Bunlar biraz da böyle para göz olur.
Göt varsa takip al orospu çocuğu. Göt varsa takip al.
Ben seni zaten takip ettim.
Amına kodum.
Sen farkında değilsin galiba. Estetik dudaklar.
Ramo musun lan? Bu ne amına koyayım?
Bana alabilecek var mı acaba?
Estetik dudaklar.
Teşekkür ettim.
Eskortum benim ya.
Ramone amına kodum orospu evladı.
Ben de ben de sen iste.
Ramone geri zekalı. Yüzün bile yok. Amına kodumun özgüvensizi seni. Yüzünü koy yüzünü.
Teçhizat lazım.
Orospu.
Yalnız benim nickim Rambo değil.
O kadar
Ne amına koyayım.
Sövüyorsun o elemanı ama o ben değilim.
<laughs> Sen hangisisin orospu evladı?
Olacaklar. Yerde kal.
Amına kodumun yüzünden oynayamıyorum ya.
İndi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Kaliteli orospu ya.
Spike sıra sende.
Şey, pardon kalitesiz orospu özür dilerim. elli lirayı
Güçlüymüş.
Savunucular kazandı.
Ananın götüne girsin. Ananın götüne lafları var ya.
He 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 he, he, escort seni, he, escort,
Annenin götüne gitsin.